Ah.
Elif'e mi? Aradın mı Elif'i?
Midem felaket. Hamur yemek istiyorum. Bu durum için anneannenin bir formülü var mı?
Şapşallar için mi? Yok.
Şöyle güzel bir mantı olsa.
Söyle aşağı yapsınlar.
Yok. Benim bir yerim var, gider yerim.
O da kayıkhanenin yakınlarında mı? Çevreni yavaş yavaş oraya taşıyorsun bakıyorum.
Gel seni de götüreyim. Bak bakalım hayatında böyle mantı yedin mi?
Hiç gelemem. Derneğin işleri var, çalışıyorum.
Aman bu yıl üstümüze ne giyelim derneği. Balolarda giydiğiniz kıyafetlere topladığınız yardımlardan daha çok para harcıyorsunuz.
Sen bir an önce Elif'e gider misin?
Sen önce benimle mantı yemeye gel. Sonra ben Elif'e gideyim. Söz. Bak. Çiğ börek de var. Böyle ısırıyorsun. Yanında turşusu.
Çok oyalanamam ama.
Tamam, hemen yiyip kalkarız. Senin arabayla gideriz. Benim kullanacak halim yok zaten. Sonra ben ne yapacaksam yaparım.
Elif'e gideceksin.
Tamam.
Üzerimi değiştireyim geliyorum.
Bekliyorum.
Cemile. Beşir'e söyle benim arabayı getirsin.
Peki efendim.
Bonjour mademoiselle.
Bonjour Behlül.
Mantı yemeye gidiyoruz. Gelir misiniz?
Ah, teşekkür ederim. Çocuklar gelmeden yeni aldığım notaları çalışacağım.
Siz bilirsiniz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Sağ ol Beşir.
Teşekkür ederim.
Doydum şimdiden, mantıya yer kalmadı.
Aa, olmaz, yiyeceksin.
Sevgilim?
Merhaba canım. Dernekte misin?
Yok, Behlül'le beraberim. Mantı yiyoruz dışarıda.
Öyle mi? Durumlar nasıl?
Toparlamaya çalışıyoruz bakalım. Önce midesini iyileştirsin de sonra Elif'le durumu düzeltmeye gidecek. Söz verdi.
İyi. Söyle ona aklını başına alsın. Olmaz böyle.
Tamam, söylerim.
Ablam buradaydı az önce.
Eve uğramayacak mı?
Ben de onu söylemek için aradım. Akşam bizde olacak.
Tamam, çok sevindim.
Hadi görüşürüz akşama, öpüyorum.
Ben de.
Dediğim gibi söyle Behlül'e üzmesin kızı.
Tamam. Hoşça kal.
Afiyet olsun.
Arsen Hanım gelmiş. Akşam bizde olacak.
Hı. Başka ne dedi amcam? Benimle ilgili bir şey söyledi galiba.
Evet, aklını başına alsın, kızı üzmesin diyor.
Hı. Hani mantıya yer kalmamıştı?
Gerçekten güzelmiş.
Dedim sana.
Bir kere haklı çıkmakla hemen havaya girme.
Bak beni de yanlış değerlendiriyorsun işte.
Ekmeğiniz efendim.
Ne düşündün?
Hiçbir şey geçti aklımdan. Amerika'da öğrenciyken bir gün canım mantı çekmişti. Yapmaya kalkmıştım, olmamıştı, onu hatırladım.
Sen bunu düşünmüyordun bir kere. Şimdi uydurdun. Seni az çok tanımaya başladım artık. Hadi saklama, itiraf et.
Seni hala tanımadığımı düşünüyordum.
Beni keşfetmek muhteşem bir serüven olur, sana söyleyeyim.
Sen önce şu yoğurdu temizle.
Geçti mi?
<laughs> Geçti.
E bana bakacağına tavana bak.